18. koğuşta Asayiş Berkemal'di. 22. koğuşta AP CHP.
Hı.
34. koğuşta da Fenerbahçe Beşiktaş kavgası çıktı.
İyileşiyorlar demek.
4 numaralı şoför bir hasta var. Bir türlü yatıramıyor gardiyanlar.
Neden?
Neden olacak? Karyolanın altına girip somyaları tamire kalkıyormuş.
Başka?
Bir de evvelki gün bir hasta getirdiler. Mavi ispirtinin alkol komasına girmişti ama gereken yapıldı.
Neyin nesiymiş?
Henüz teşhis koyamadık hocam. Görünüşte böyle çok sakin, uysal hali var. Ne var ki birden tozutu veriyor. Bir de böyle bir tiki var. Bir kelimeye takıldı mı böyle çağrışımdan çağrışıma uçuyor. Surabilene aşk olsun yani.
Bak sen. Getirin şu sujeyi buraya ya. Ben zurnanın zırt dediği deliği bulurum.
Tamam.
Senin saçına ne oldu kızım?
Ay hocam sormayın. 206'da bir deli var. Böyle ilaç verirken aldı parmağımı, prize soktu. Sonucu böyle 200 volt yedim.
200 volt yemek. Bu kadar parfüm sıkmanı gerektirmez ki.
Olsun, güzel kokmak gerek.
Çağır.
Peki. Handuş!
Demek suje bu.
Alın hocam sizin olsun. Benim artık canım sıkılmaya başladı. Diyor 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 kafamın etini ye diyor. Öbürü zaten soyaları ağzıma tıkamaya başladı.
Afiyet olsun Handuş.
Ulan çek!
İzle izle hadi git çık.
Lan ben giderim sıkılmaya başladım.
Ya bu hayvanın aşılarını yaptırmayı ihmal etmeyin diyorum size ya.
Yaptırıyorum hocam. Bir şey ifade etmiyor ki. Alışmış.
Bağışıklık kazandı demek. Demek suje bu. Nasılsın?
Arz hürmet ederim efendim.
Normal.
Ay hocam ilk intiba böyle oluyor.
Nedir şikayetin?
Hiçbir şikayetim yok. Burada bize çok iyi bakıyorlar. Yemekler de çok güzel. Hava, ağaçlar, kuşlar.
Bu fazla normal. Ne demek her şey yolunda?
Dert üstü, murat üstü. Hiçbir şikayetim yok.
Ha, sular bozuk, elektrik bozuk, yollar bozuk, trafik bozuk, televizyon programları bozuk, ahlaklar tamamen bozuk. Senin morallerin bozuk değil. Hayret, hayret doğrusu ya.
Affınıza muharrem değil efendim. Allah'a şükür.
Bu adam anormal derecede normal.
Öyleyse niye geliyorsunuz buraya? Hı?
Getirdiler. Büyüklerim öyle münasip gördüler. Büyükler her şeyi bizden daha iyi düşünüyor.
<laughs> Niye korktunuz? Gayet basit bir ayak sesi. Belki bir çocukluk hatırası. Yaz kızım, ayak sesi fobisi. Nerede doğdunuz?
Aksaray'da, Fehim Paşa Sokağı.
Ha. Uzanır mısınız şöyle bir?
Hay hay.
Şimdi biraz daha rahat geriye. Evet, size bir psikanaliz uygulayacağım.
Canım yanar mı acaba?
Hayır, hayır. İnsan ruhunun bodrum katı tıpkı hırdavatçı dükkanlarına benzer. Ne bir penceresi, ne bir ışığı vardır. Karanlık, zifiri karanlık. İşte bu karanlığı aydınlatmanın tek yolu psikanalizin lambasından geçer.
Anladım efendim. Teşekkür ederim.
Biraz daha relax efendim, relax, relax, rahatlayın. Tıpkı bir külçe gibi. Şimdi anlatın çocukluğunuzu, anılarınızı.
Bahçemizde ardıç ve kestane ağaçları vardı. Akşam üzerleri Çamlıca'dan nane kokulu bir rüzgar eserdi. Ben Üvez'i çok severdim. Siz de sever misiniz doktor bey?
Ay, ama relax efendim, rahat olun, rahat olun. Burada sual yok, sual yok, sual yok. Sualleri ben sorarım, siz yanıtlarsınız. Tamam mı? Eviniz nasıl bir evdi?
Bir cumbası vardı. Beni cumbaya oturturlardı. Beni haminem yetiştirdi.
Yaz kızım! Ödipüsü kompleksi.
Annesi demiyor ki hocam. Haminesi yetiştirmiş, duymadınız mı?
O zaman başına Haminesi ekle, Haminesi Ödipüsü kompleksi olsun bitsin. Bunu kendine kompleks yapma.
Kompleksliyim ben.
Eğitim kelimesi sizde ne tedavi yaratıyor?
Elime ateş sürerim, diline biber. Öp! Acı! Tukaka! Tobe tobe! Cız! Öp elimi! Gözünü patlatırım! Öp elimi! Falakayı yatırım! Sizi doğduğunuzda doğacağınıza pişman ederim! Hayvan ol hayvanlar!
Yaz kızım! Çevrenin baskısına karşı aşırı impresyonibilite tezahürü. Peki siz bu yasaklamaları nasıl karşılardınız?
Ben çocukluktan beri çok uysal bir insandım. Hiç sesimi çıkartmazdım doktor bey.
Yaz kızım, yaz! Dosyaya yakın aşağılık kompleksi. Peki çocukken arkadaşlarınızla hangi oyunlar oynardınız?
Körebe, enamela dosi, dosi safranbosi, dosi safranboz, safranboz, Fransız dost, Alman dost, Sovyet dost, İngiliz dost, Amerika dost.
Yaz, yaz kızım, zikzaklı dostluk kompleksi. Hayatınızda kaç kadınla ilgilendiniz?
Şenalfe, Beralfe, Lalife, Nilüfer.
Heh, yaz kızım, kafiyeli libido kompleksi. Aklınıza gelen rastgele bir kelime söyle.
Vatan, millet, Noitrestina, efkar umumi. Bugün 23 Nisan, neşe doluyor insan. Takriri sükun kanunu. Hatırla sevgili, o mesut gece. Galatasaray, Galatasaray, Cimbombo. Ey Türk gençliği. Anayasayla aslan güreşçilerimiz. 10. Yıl Marşı. Deniz Kızı Eftalya, Darboğaz, Kontrgerilla.
Kafi! Kafi yaz kızım. Demensiya prokasiya alameti. Aklınıza gelen rastgele bir sayı.
12'ler, 150'likler, 147'ler, 38'ler, 14'ler, 11'ler, 8'ler, 141. madde, 142. madde, 12 Mart, 11'ler.
Yaz kızım neredesin? Semptomofik numarafobi. Adınız nedir sizin?
Adımız andımızdır. Ulus hakimiyeti. 5 kuruş, 10 kuruş, 25 kuruş, 250 kuruş.
Onu sormadım. Sizin adınız nedir?
Sen ben yokuz. Biz varız. Sen ben ona taparız.
Ne iş yaparsınız?
Gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım.
Medeni haliniz?
Onlar bende medeni hal mi bıraktılar?
Ha, onlar dediğiniz kimler?
Beni bu hale getirenler.
Kimdir onlar?
Kimdir onlar? Kimdir onlar? Hareket ordusu, lahana turşusu.
İşte demedim mi? Güzel giderken böyle birden tozu verdi.
Nabzınızı müsaade eder misiniz efendim bana?
Nabızlarda hala bu cevher dolaşıyor. Akıyor bir damardan bir damara telaşla. Bunu yaşatmak için çalışalım canla başla.
Bir dakika durunuz!
Durmayalım, düşeriz.
Rahat olun, sakin olun, kasılmayın, korkmayın!
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen aslanca. Biz koca bir ulusun çocukları. Korku nedir bilmeyiz. Koca Sinan, Kanuni Sultan Süleyman, Koca Yusuf Pehlivan, Koca Karı Su, Koca Paşa Ali.
Aa, kafi diyorum siz hiç söz dinlemez misiniz?
Dinlerim efendim. Evet efendim. Sepet efendim. Hayret efendim. Ne münasebet efendim. Aynen keramet efendim. Ben ezelden beridir evet dedim. Evet diye yaşarım. Hangi çılgın bana hayır dedirtecekmiş şaşarım.
Size ayırt yok efendim, rahat olun, sakin olun. Bir şey düşünmeyin.
Siz düşünmem efendim. Üzülmeyin. Düşünen kafalara zarar fikirler üşüşür. Büyükler her şeyi bizden daha iyi düşünür.
Kesin artık. Bak kendinizi darmadağın ettiniz. Kesin şunu artık ya. Rahat olun.